Merhaba arkadaşlar. Ben bugün gözü kapalı challenge yapacağım. Önümde defterim var. Boya kalemleri gözüm kapalı rastgele bir tane seçeceğim.
Kaç tane? Bir tane mi toplam?
Bir tane değil.
Toplam kaç tane boya seçeceğiz?
5 tane.
Tamam.
Şimdi başlayabiliriz.
Tamam. Gözlerini kapattın mı?
Çöp adam çizeceğiz şimdi.
Tamam. Gözleri kapalı.
Şunu seçtim.
Rastgele renkler seçiyorsun. Bir tane geldi.
Buradan şunu seçtim. Bir de bunu seçtim. Şimdi renkleri görebilirim.
Evet, renkleri bize yakından göster.
Renkler.
Neler geldi?
Bir tane koyu yeşil geldi. Bir tane mavi. Bir tane kırmızı geldi.
Tamam. Şimdi bunlarla ne çizecektik?
Çöp adam çizeceğiz.
Hadi bakalım nasıl çiziliyormuş. Onları da gözlerin kapalı mı yapacaksın?
Evet.
Gözlerin kapalı biraz zor olmaz mı?
Çizeceğim.
Biraz yaklaştırayım, nasıl çizdiğini görelim. Bunları da biz çizdik.
Bir kırmızı.
Gözlerinin kapalı olduğunu şöyle göstereyim de gözleri açık çiziyor demeyin. Şimdi bu bir çöp adam mı sence?
Ya dur.
<laughs> Bekliyorum merakla ne olacağını.
<laughs>
Ne yaptın şimdi buraya?
İşte gözü kapalı böyle çizebiliyorum.
Gözler ve bıyıklar gibi oldu. Kafası başka yerde gibi oldu sanki ama.
Tamam. İkinci tura geçebiliriz.
İkinci turumuzda ne yapıyoruz?
İkinci turumuzda şuraya bir şey çizeceğiz.
Gözü açık mı yapsak acaba ya?
Gözü kapalı yapıyoruz.
İyi tamam, yap hadi. Ne yapacaksın merak ediyorum gerçekten.
Şöyle kalemlerimizi bırakalım.
Yine rastgele renkler mi seçeceksin?
Evet.
Gözlerin kapalı.
Her turda seçeceğim. Bunu, dur, onu gözüm açık seçtim. Şunu seçiyorum.
Gelen renkleri söyleyeyim mi?
Şunu seçiyorum. Hayır, kendim bakacağım.
Tamam. 4 tane oldu.
Kaç tane? 4 oldu.
4 oldu.
5.
5. Ah, aynı renkten 2 tane geldi ya.
Benim değiştirme hakkım.
Bir tane değiştirme hakkın olsun hadi. Evet, o güzel.
Tamam.
Gelen renklerimiz.
Bunlarla seçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam, şimdi ne çizeceksin bakalım.
Şimdi ben şey çizmeyi düşünüyorum.
Ne çizmeyi düşünüyorsun?
Burada bir şey vardı. Ha.
Ben gözü kapalı bir tane şundan çizeceğim. Onu renkli renkli çizmeye çalışacağız.
Bu harften mi?
Evet.
Ö harfi.
Evet.
Yani kolay bir şeymiş. Çiz bakalım nasıl çizecek.
Kolay bir şey olabilir ama.
Zaten şurada Ö harfinin başladığın gibi oldu kafayı çizerken. Yine gözler kapalı mı? Evet, gözler kapalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın.
Karesini yapıyorum. İçini boyuyorum.
Gözünün kapalı olduğunu gösterelim. Açabilir misin gözlerini?
Hayır, yanına gökkuşağı yapacağız.
Oho. Ben de Ö harfi yapıyorsun zannettim. Ben ne yaptın hala anlamadım.
<laughs> O kadar mı komik çiziyorum?
Yani o kadar saçma bir şey çıkıyor ki şu an ortaya.
<laughs>
Yani takipçilerimiz de görsünler neler olduğunu. Yani burada acayip bir şekil çıktı.
Ben...
Hiçbir şeye benzemedi gördüğünüz gibi.
<laughs>
Hala kapalı mı gözlerin?
Hayır, açtım. <laughs>
Tamam. Bitti mi şimdi işimiz?
Bitti. İkinci tura geçebiliriz. Diğer tura. Üçüncü.
Üçüncü tur oldu artık.
Bunları bırakıyoruz kalemlere. Şimdi gözüm kapalı bir tane daha renk seçeceğim.
Kaç tane?
5. Bu sefer 6 tane.
5 tane. 6 olsun, tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları aldım.
Tamam. Hiç fena renkler değil. Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi buraya bir şey çizeceğim.
Şu bardağı çiz bari. Şu bardağı çizsen olur mu?
Hayır. Buradakini yazmaya çalışacağım.
Heh, o olur. Gözü açık yap Allah aşkına ya. Çünkü
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
ya zaten bunu gözü açık bile zor yapıyorsun. Kapalı nasıl yapacaksın?
Hayır. Hayır, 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 hayır.
İyi hadi tamam, bekliyorum. Gördüğümüz gibi <laughs> gözler yine kapalı.
<laughs> Yanında ne var söyler misin?
Z harfi, O harfi, bir de E harfi var. Z, O, E. E'yi zaten ters yapıyorsun.
Ne?
E harfi öyle mi yapılır? E'yi ters yaptın. Açtın mı gözlerini?
Evet, açtım.
Gördün mü ne yaptığını? Bu şimdi buna benzedi mi yani?
<laughs>
Bana söyler misin? Bu mu yani? Hiç olmadı.
Şimdi Renklerimizi değiştiriyoruz. Bu sefer küçük bir şey çizeceğim.
Nasıl küçük bir şey? Mesela şu patates kızartmasını çizer misin?
Bunun altını çizmeye çalışacağım.
Onun altında bir şey yok ki. Kalem tıraş orası. Bence böyle çizebiliyorsan çiz.
Burası. Tamam, bunu çizmeye çalışacağım arkadaşlar.
İyi, hadi bakalım.
Tamam, şimdi renkleri gözü açık seçeceğim bu sefer.
Yani bir zahmet. Evet. Göz açık istiyoruz.
Şunu aldım. Açık mavi aldım. Koyu mavisini aldım. Bunu aldım.
Bu arada benim çizdiklerimi de tekrar bakalım.
Bir de kırmızı aldım.
My Melody ve Hello Kitty.
Bir de tamam.
Sulu boyayla da boyadık.
Aldım arkadaşlar renklerimi.
Heh, aldığı renklere bakalım.
Şimdi gözüm kapalı bir tane daha resim çizeceğim.
Ya gözün açık çiz, gözün açık.
Hayır, gözüm kapalı çizeceğim.
Ne çizeceğini söyle.
Patatesimi çizeceğim. Bu bir tane
Ada Allah aşkına gözü açık çiz şunu.
silgisi var burada patatesini açınca. Burada da kalem tıraş var. Şimdi bunu çizeceğim.
Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak.
<laughs> Tamam, şimdi başlıyorum.
Hadi bunu da çiz de bitirelim artık.
Hayır, bitirmeyelim.
Ama takipçilerimiz sıkılabilir bunlardan.
Hayır.
<laughs> Sonra bir daha çekeriz. Daha yanardağ deneyimiz var.
Onu da çek.
Başka bir gün onu da yaparken çekeriz.
Hayır, şimdi biraz sonra çekelim.
Uyku saati. Evet, gözü kapalı yapıyor yine, görüyorsunuz. Zaten gözü açık olan hiçbir insan böyle bir şey çizmez. <laughs> Yaptığı şeye yakından bakıyoruz.
<laughs>
Sözde patatesleri yaptı, boyuyor. Hiç gördüğünüz gibi alakası yok çizdiği şeyle bunun.
Bu hangi renk?
Ben sana söyleyeyim mi rengini?
Tamam.
Mavi. Açık mavi hatta.
Açık mavi. Tamam, şöyle. <laughs>
Sanırım patatesleri, sözde patateslerin kutusunu yaptı. Koyu maviyi aldın.
Kırmızı nerede?
Sarıyı aldın şu an. Ya açsana gözünü, baksana.
Hayır.
O siyah şu an elindeki göz falan çizebilirsin eğer istiyorsan.
Tamam, siyah göz.
Evet. Hiçbiri alakasız yerinde oldu. Ağız yapılabilir bir de.
Ya kırmızı nerede?
Kırmızı şurada, al yardımcı olayım. Al kırmızı.
<laughs>
Evet. Ne yaptın? Kırmızıyla ne yaptın?
Dil.
Ama dil gözünün üstünde oldu birazcık. Baktı, gözlerini açtı arkadaşlar, görüyorsunuz. Neler yapıldığını görün. İşte bu patates buraya bu şekilde oldu. Sizce oldu mu? Oldu diyenler beğensin, yorum yapsın.
Bir tane daha yapacağım.
Artık yeter, burada bitirelim bence.
Hayır, birkaç tane daha yapacağım.
Allah'ım.
<laughs> Arkadaşlar birazcık.
Arkadaşlarına bence vedalaş, sonra yine bitiriyorum Ada.
Hayır. Hayır. Hayır.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır.
Bu videolarımızın daha devamını gelmesini istiyorsanız yorum yapın lütfen.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.